Zeytinyağı zam görmeye devam ediyor. Bunu fırsat bilen dolandırıcılar da fırsatı kaçırmıyor. Uzmanlar sahte zeytinyağlarına karşı vatandaşı uyarıyor. Peki nasıl anlaşılır? Sahte ve gerçek zeytinyağı. İşte size işin püf noktaları.
Hayatımızın vazgeçilmez parçası zeytinyağı.
Her şeyin sahtesi var. İnsanların da sahtesi var. Sevginin de sahtesi var. Herkesin sahtesi var.
Palm yağı, pamuk yağı ve daha neler neler. Zeytinyağı fiyatları cep yakarken sahtekarlar da boş durmadı. En sağlıklı besinlerden biri olan zeytinyağına zam üstüne zam geldi. Peşinden de hileleri.
Zeytinyağı çok kıymetli bir ürün. Her zaman bu durumlar vardı.
Gıda teröristleri fiyatı düşük olan tağşiş ürünleri piyasaya sürmeye başladı.
Zeytinyağında özellikle en çok karşılaştığımız içine farklı, daha ucuz maliyetli olan tohum yağlarının ya da bitkisel yağlarının karıştırılarak karışım yağlar satılması. Örneğin zeytinyağı içerisine mısır özü, ayçiçek, kolza, aspir, fındık yağı gibi yağlar karıştırılarak maliyetleri düşürülüyor ama zeytinyağı diye satılabiliyor.
Sağlıklı ve doğru zeytinyağı almak isteyenlere sektör temsilcilerinin birkaç tavsiyesi var.
Okside olmuş, eskimiş, küf kokusu, çamur kokusu böyle şeyler almayacak. Hep meyveye ait şeyler alacak. Kokladıkları zaman koku her zaman bir şeyin habercisi. Ya güzel bir şeyin <laughs> habercisi oluyor ya kötü bir şeyin habercisi.
İkinci adımsa tatmak.
Normalde içtiğiniz zaman bir kere boğazınızı bir hafif yakması lazım. Oradan zaten rahatlıkla anlarsınız yani.
Damaklarını alıp dillerinin üzerinde dolaştırabilirler. Böyle genizde yakarlık algılayabilirler. Yakarlık varsa besleyici bileşenlerin varlığına işaret demek oluyor.
Kokusundan anlarız. En güvenilir firmalardan temin ediyoruz ama tabii ki renginden, koyuluğundan.
Peki gerçekten renkten sahte olup olmadığı ayırt edilebilir mi?
Hepimiz etkileniyoruz. Hepimiz yeşil rengi gördüğümüzde bayılıyoruz ama renk kalite unsuru değil. Meyvemsilik, acılık, yakarlık. Üç pozitif özelliği de belli oranlarda barındırması.
Ve son bir uyarı, özellikle tescilli markaların tercih edilmesi gerekiyor.
Dışarıda özellikle plastik pet şişelerde, yol kenarlarında ya da belirli yörelerin adı altında satılan zeytinyağları çok daha büyük risk içeriyor.